There's not much to do when all I can is thinking about.
Selam. Şu anda videonun sonundan sesleniyorum size ama siz şu anda videonun başındasınız. Öncelikle hoş geldiniz videoya. Bugün sizlere Dilara diye bir arkadaşımla ara tatil videosu çektik. Şöyle anlatayım. Dilara Fen Lisesi'nde okuyan bir arkadaşım. Farklı şehirlerdeyiz. Sosyal medya üzerinden yürüttüğümüz bir arkadaşlığımız var. Umarım ileride yüz yüze görüşebilme imkanımız olur. Dilara okula gidiyor. Şu an bir ara tatilinde. Ben de açığa geçmiş biri olarak ikimiz farklı öğrenciler olarak, sınava hazırlanan <laughs> öğrenciler olarak size böyle bir video çekmek istedik. İki öğrenciyi aynı anda böyle görün istedik. Umarım beğenirsiniz. Bu arada Dilara'ya da buradan tekrar ve tekrar teşekkür ediyorum bana destek olduğu için. Şunu da söylemek istiyorum öncelikle, 40 bin olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. Gelmişken kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman ara tatildeki bir haftamızı izleyebilirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Selamlar. Bugün gördüğünüz gibi 15 Kasım'daydık. Ara tatilin ilk günü sayılırdı aslında. Pazartesi günündeydik. Bugün videonun ilk günü zaten. Bugün çok fazla bir şey çekemedim çünkü şehir dışından amcamlar gelmişti. Yaklaşık bir 2-3 aydır da görüşmediğimiz için onlarla vakit geçirdim. Sabah da 3 saat dershanem vardı. Onlar gittikten sonra hemen derse oturdum. 2 saat 10 dakika, hatta bir başlatmadıklarımı falan sayarsak yaklaşık 2,5 saattir aralıksız çalışıyorum. Ne yaptığıma gelirsek şuradan bir 50 soru trigonometri çözdüm ayt matematikten. Buradan ben böyle göstereyim. Şu konuları zaten bitirdim. Trigonometrideyim şu anda ayt matematikte. Sonra da bunlar var. Bu şekilde. Bu hafta trigonometri bir kısmı bitiyor. Haftada ikinci kısım. Neyse bu şekilde ilerliyorum. Onun dışında ne yaptım? Çil'in geometri kitabından bir 30 küsur soru geometri çözdüm. 20 tane de problem çözdüm Çap'ın kitabından. Şurada o da. Çilik de burada uyuyor. Şimdi saatlerimiz 1'e geldi. Evet, gördüğünüz gibi 1 oldu. O yüzden uyuyacağım çünkü yarın sabah saat 9'da dersim var. 8'de falan kalkmam gerekiyor. 6,5 saat falan <laughs> uyuyacağım, harika. Ama yapacak bir şey yok. Yani bugünü boş geçmemek için böyle bir şey yapmam gerekiyordu. 2,5 saat çalışabildim. Toplamda kaç soru çözdüm?
100 sorudan biraz fazla çözdüm de ayt matematik çok güzeldi, güzel oldu. Bugün biraz böyle boş geçmiş gibi oldum. Yani çok aşırı çalışamadım. O yüzden yarın toparlayacağız. Normalde yarın benim yarım gün tatil günüm. Yani sadece her gün yaptığım rutin şeyleri yapıp öğleden sonrasını boş boş bırakmam gereken, dinlenmem gereken bir gün. Ama maalesef düzgün çalışamadığım için o dinlenmeyi yapamayacağım. Bugün yapmış gibi oldum. Yarın çok iyi çalışacağız. Yarın 5 dersim var. Onları da yarın konuşuruz zaten. O zaman yarın görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.
Herkese merhaba, ben Dilara. Bu hafta boyunca İlayda'nın kanalında misafirim. Şimdi benim birkaç saat işim var. Sonrasında beraber kütüphaneye gideceğiz. Umarım giriş güzel olmuştur. Uzun zamandır video girişi yapmıyorum. Şimdilik görüşmek üzere.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you
Selam, an itibariyle salıya girmiş bulunmaktayız. Bugün özetini geçmeye geldim. Sadece bu föyü çalışabildim. Aslında planımda daha çok şey vardı fakat bazı sebeplerden ötürü çok fazla çalışamadım. Bugün gerektiği kadar fazla çalışamadım. Bugün eşitsizlikte çok fazla eksiğimin olduğunu fark ettim. Hatta ben eşitsizliği vaktiyle hiç çalışmamışım. Ama bugün çalıştım. Bayağı da bir ilerledim bu föyden. 20 sayfa falan yapmışım. ALES denemesi, ayt, biyoloji, tyt, geometri hepsi kaldı. Neyse, biraz ucundan böyle bir analitik tekrarı yaptım. Analitik geometri tekrarı yaptım. Kütüphaneye gittim. Yeni açılan, şehrime yeni açılan kütüphane. Güzel bir yer gibi duruyor. İlk günün azizliğine de uğradım tabii. Biraz da o yüzden az çalışabildim. Her neyse, bugün de böyle bir gün. Umarım yarın hem İlayda açısından hem de benim açımdan daha verimli bir gün olur. Bu dilekle artık ben videoyu kapatıyorum. Çünkü uyumak istiyorum bir an önce. İyi geceler.
wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna
Hello de. Öpücük ver. Çilek. Şişko. <laughs> Saatlerimiz 5.30. Ben eve yeni geldim. Dershanedeydim. Bugün 5 tane dersim vardı. 2 geometri, 2 biyoloji, 1 de matematik. Matematikte trigonometri işledik. Trigonometri 1. Biyolojide kalıtım bitirdik. Geometride de üçgenli alandan falan karma soru çözümü yaptık. Şimdi çalışmaya devam edeceğim. Saatlerimiz dediğim gibi 5.30. Gece 12'ye kadar devam.
wake up with you in the morning. Turn this room.
Evet, gerçekten yine iğrenç bir gün. Şimdi biraz şöyle yaptıklarımdan falan bahsedeceğim. Bugün 5 saat dershanem vardı. Zaten geldiğimde söyledim. Ardından full bu fasikülü bitirmeye uğraştım ama yine bitmedi. Cidden yani bu fasikülü neden bitiremediğimi de çözemiyorum artık. Masam ne hale geldi gördünüz mü? Bakın neredeyim?
Sadece 18 sayfam falan kaldı ama bitiremiyorum artık. Sıkmaya başladı sanırım. Öyle bugün 4 saate yakın çalışabildim. Daha fazla çalışamadım. Ama yarın hiç dersim yok. Yarın çok güzel olacak diye umut ediyorum. Tatilin ilk 2 günü o kadar verimli geçmedi. Aslında hedeflediğim şeyler bunlar değildi. Biraz yorgun düştüğüm 2 gün oldu açıkçası. Şimdi saatlerimiz 12'ye geliyor. Çok vakit kaybetmeden uyuyacağım. Çünkü sabah yarın 7'de kalkacağım. İşte tüm gün zaten benim olduğu için iyi bir şekilde çalışmayı planlıyorum. 12 gibi de dershaneye gider. Dershanede etütlerim. Böyle bayağı güzel olacak. Çünkü dershanede Beyza Hoca işte telefonlarımızı falan alıyor. Bayağı güzel verimli etütler geçirebiliyoruz. Öyle. Bugün de böyleydi. Az önce de Dilara ile konuştuk. Dilara da benimle aynı durumdaymış biraz. Sanırım biraz çarptı tatil havası. Gerçi ben hep evdeydim ama niye tatil havasına girdim bunu da çözemedim. Ah neyse şimdi bu arada size bir şey söyleyebilir miyim? Yemin ederim 4 gündür bu su bir bu kadar içildi sadece. Neyse bu videoyu siz gördüyseniz su için. Çünkü ben çok az içiyorum. Siz için. Bu da bir kamu spotu. Şimdi ne yapacağım? Yatacağım. Hepinize iyi geceler. Görüşürüz yarın. Umarım size düzgün bir şekilde çalışmış halimi anlatabilirim. Bay bay.
Selam, şu an Selam, salı günündeyiz ve şu an saat 6'ya geliyor, hava kararıyor bildiğiniz. Çalışmaya başlayalı çok uzun zaman olmadı. Polinom çalışıyorum şu an. Bu ne? Bu ne? Şöyle bir durum var. Atıştırmalık bir şey getirdi kardeşim. Hani kalemi elinize aldığınızda o kalem yağlanmasın, eliniz yağlanmasın diye bazen böyle şeyler yemeniz gerekebiliyor. Neyse öyle işte. Her neyse sonra akşam görüşmek üzere, hoşça kalın. Çekemiyorum aralarda yani ben çalışmaya daldığım için. Neyse. Selam, herkese merhaba. Şu an saat 12 geçti ve bugün ne yaptığımı söyleme vakti yani kısaca. Çünkü uyumak istiyorum artık. Ben bugün polinomlara başladım. Polinomları bitirdim konu kısmını. Açıkçası bugün saat 5 miydi neydi ders başına geçebildiğimde çok kötü yani. Şunu fark ettim ben birkaç günde. Ben yurtta kalıyorum normal şartlarda. Yaşadığım şehirde okumadığım için. Ve eğer ki evde çalışmaya alıştıysanız yurda gittiğinizde ya da başka bir yere çalışmaya gittiğinizde çalışma düzeniniz fazlasıyla aksıyor. Eğer başka bir yerde çalışmaya alıştıysanız eve geldiğinizde aynı düzen yeniden bozuluyor, yeniden aksıyor ve şu an o noktadayım. Yarın sanırsam kütüphaneye gideceğim. Bilmiyorum ne yapacağım. Evden uzak mı daha iyiyim, eve yakın mı daha iyiyim? Kafam karma karışık bir halde. Her neyse. Bugün polinomlar çalıştım. Polinomları başladım, bitirdim. Konu kısmını zaten fonksiyonları bitirdiğim için polinomlarda yalnızca birkaç kural giriyordu araya. O yüzden yani Çok zor bir gün değildi benim açımdan. Bu föye başlamış oldum yani. Yani polinomlarda 4 işlemi bitirdim diyebilirim. Bugün böyle bir gündü. Bilmiyorum verimli mi geçti, verimsiz mi geçti ama daha verimli ve geçebilirdi kesinlikle. Açıkçası ben bu ara tatilde kendimce fizik kampı yapacaktım. Çünkü AYT'de de TYT'de de en eksik olduğum ders fizikti. Neden bilmiyorum ama fizik yani. Açıkçası zorlandığım bir şey de değil ama her neyse artık. Ve ben fizik çalışmıyorum. <laughs> Yani bir insan planıyla bu kadar alakası olabilir. Umarım yarın fizik çalışacağım. Şimdilik iyi geceler diliyorum. Çünkü artık uyumak istiyorum. İyi geceler.
Peki bu soruyu atlayıp geçmem kaç puan? Herkese selamlar. Şimdi 3-4-5'in bu denemesine başladım. Aslında denemesi kolaydı bence. Şöyle göstereyim zaten. 36 doğru 4 yanlış geldi. 32 dakikada falan çözdüm. O yüzden biraz hızlı yapacağım derken bir tane sorum kaçmış. Şimdi onlara baktım zaten hızlıca. O yüzden fullenebilecek bir denemeydi neredeyse. Bilmiyorum, öyle deneme arayışındaysanız alabilirsiniz. Ben bundan önce paragrafın şifresine başlamıştım. Öyle sırayla bir ondan bir bundan çözüyorum. Büyük ihtimalle yarın da paragrafın şifresini çözerim. 4,5 saatteyiz. Bir tatlı çekiyor canım. Belki tatlı yaparım, sonra yine devam ederiz. Bugün 6 saati tamamlayacağız.
Selam, saat 12'ye geliyor. Bugün atışları hallettim fizikte. AYT atışları hallettim.
Saçım duştan sonra taramadım ve çok tuhaf duruyor şu an. Her neyse. Bence güzel bir gündü. Şunu fark ettim aslında tatilde normalde çalıştığımdan daha fazla çalışmayı planlamıştım. Ama tam tersi oldu. Normalde çalıştığımdan çok daha az çalıştım. Ama bu beni memnun etti şu an çünkü bildiğim bir şey var ki gerçekten çok yorucu. Okul, yurt, çalışma vesaire gerçekten çok yorucu ve sanırsam bu tatili gerçekten fazla yoğun bir tempoyla geçirip yurda dönseydim bu tatili bu şekilde geçirdiğim için pişman olacaktım. Zaten yurtta elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştığım için <laughs> bundan pişman olacağımı zannetmiyorum ama hadi bakalım. Ben böyle dedim diye vaktimi boşa geçirmiyorum. Olabildiğince değerlendirmeye çalışıyorum farklı şeyler yaparak. Vakti boşa harcamak, vakti israf etmek mi diyeyim artık. Pek bana göre bir şey değil ya. Ben sevmiyorum öyle. Gerçekten çok hassas olduğum bir konu. Hani saati saatine planlayan biri değilim günümü ama yine de hani vakti harcamak, ne konuda harcadığına, ne kadar harcadığına vesaire çok önemli bence. Çünkü geri getiremeyeceğimiz en önemli, en temel şey diyebiliriz vakit için. Bu arada sabah uyanmanın yolunu bulduğumu söylemiştim. Onun neden olduğunu açıklamadım sanırsam. Ben yurtta kalırken nasıl yurt böyle soğuk olabilir, hasta olmayayım. Hani hasta olsam yurtta kendi başımın içerisinde bakmam gerek gibisinden. Böyle bayağı böyle çorapla, bir kazakla falan uyuyordum. Eve geldim ben tişört, çorap yok. İncecik böyle pijamalarla falan yatıyorum. Sabah kalkıyorum, üşüyorum haliyle. Hani uyuyan insan zaten normalden daha çok üşür. Hal böyle olunca yatağın içinden çıkmak istemiyorum. Çıkınca da geri giriyorum. Bugün ben böyle denedim, hani yine dedim herhalde bu yüzden. Bir kalınca giyindim, öyle yattım. Baktım evet bu yüzdenmiş. Çok rahat bir şekilde uyandım bugün. Zaten şu an günlük video sınırını da aşmış bulunmaktayım. Her neyse, hoşça kalın. Diğer günlere sayalım artık bunu. İyi geceler.
Hello, herkese yine dağılmış bir masadan merhaba. Bugün Perşembe günündeydik. Full evde olduğum bir gündü. Dershaneye hiç gitmedim. Yaptıklarımı şöyle hızlıca anlatayım isterseniz. TYT Türkçe branş denemesi çözmem gerekiyordu ama asla canım istemedi. O yüzden burada duruyor. Çözmedim yani. Bir tane TYT Matematik branş denemesi çözdüm. Yine 3, 4, 5'in denemelerinden 10. denemeyi çözdüm bugün. Acil'in geometri kitabından 40 dakika geometri çözdüm. Bu genelde 40 dakika falan olmuyor da ben böyle 30 soruyu geçince bırakıyorum. 3, 4, 5'in bu ayt matematik kitabından. Böyle göstereyim, trigonometri bir kısmını bitirmiş oldum. Şöyle burası bitmiş oldu. Burada sadece trigonometri 2 kısmı kaldı. Bu da haftaya bitiyor zaten. Ardından burası kalıyor sadece limit, türev, integral ve sayma olasılık. Şeyl üreme çözmem gerekiyordu Palme'den ama ona vaktim yetmedi. Endokrinden biraz özet çıkarttım. Hani böyle sistemlerin notlarını çıkardığım bir defterim var. Şöyle şuradan Endokrin notları çıkardım. Kısaca özet. Tarafın bu AYT biyolojisinden çözdüm biraz. Şu ortadaki endokrin yazan kısmı çözdüm. Mavi, morumsu renkle işaretlediğim kısım. Bu arada bu kitap o kadar güzel ki gerçekten. Normal AYT biyoloji sürekli unuturum ama bu kitaptan çözünce o kadar zevk geliyor, o kadar hoşuma gidiyor. Aslında daha çözerdim ama işte biraz böyle çalışmak istemediğim yine bir günde, aferin bana. Kasım kırılmaları yavaş yavaş yaşanıyor gibi ama yaşanmayacak, toparlayacağız. En azından salmadık asla. TYT fizikten 60 soru çözdüm. O da şu Avantaj Yayınları'nın Round'la hazırlamış oldukları kitap. Şöyle 6 test çözdüm. Kuvvet ve hareketten. Sonra AYT kimya çalışmam gerekiyordu çaptan. Yine yapmadım, yine yapmadım. Artık Ufuk abi yarın beni dövecek. Endokrini zaten anlatmıştım. Sonra da logaritma taramam vardı bir tane, onu çözdüm. Böyle bir tarama vardı, bu taramayı çözdüm. Ben burada açmayı unuttuğum için bir yarım saat eksik ama bugün 5 saat çalışıp 253 soru çözdüm. Aslında tatilde istediğim gibi gitmiyor aslında şu anda benim. Normalde böyle tatil olduğu için herkes böyle iyi çalışacak diye ben de 7-8 saatleri görürüm her gün diye düşünüyordum ama asla planladığım gibi olmadı. Bugün bu şekildeydi. Umarım yarın bugünden daha güzel bir gün olur. Sizler de bu arada videoyu umarım severek izliyorsunuzdur. <laughs> Yarın görüşmek üzere.
Selam. Bugün çarşamba mı? Ne çarşambası? Perşembe bugün. Çarşambayı es geçtik. Dün şöyle bir durum oldu. Ben aslında dün bayağı bir çekecektim. Dün akşam annemin arkadaşları geldi. Ve ortamı sevdim kısaca. Ben de dedim neden oturmayayım ki? Zaten muhtemelen bir haftalarca daha öyle bir ortam denk gelmeyecek. Ben de oturdum onlarla sohbet ettim bilmem kaç saat <laughs> boyunca. Sonra ölü balık gibi saatin 2.30'unda yatağa girdim. Bugün çok geç uyumama rağmen 7'de kalktım. Hiç zorlanmadım. Neden uyanamadığımı da çözdüm. Çok şükür ki. Şu an saat 12 ve uyku bastırıyor yavaştan. Ben şimdiye kadar birkaç işle uğraştım ve çalışabildiğim ders polinom yine. Çarpanlara ayırma çözüyorum kısaca. Şimdi bir şeyler atıştıracağım. Sonra biraz daha çalışacağım. Biraz çarpanlara ayırma çözdükten sonra açıkçası fizik çalışmak istiyorum. Fiziği gerçekten hani şunu yapmak istiyorum. Yani tatil bitti, sana ne kattı? Fizik kattı diyebilmek istiyorum. Yani bu derece fizikten bir şey öğrenmek <laughs> istiyorum. Hadi bakalım. Umarım gerçek olacak bu. Yine başladığı gibi biten başka bir tatil daha oldu bu. Bilmiyorum. Görüşürüz artık. Hoşça kalın. <laughs> Sonra artık bir şeyler kaydederim herhalde. Çok güzel. Kesinlikle çok güzel. Selam, şu an saat 7'yi geçti. Saat kaç harbiden sürekli bir şey geçti diyorum ama saat 7.45'miş. Ve ben yine gecenin körüne çekmeye başladım. Her neyse bugün biraz fizik çalıştım, atışlar. Bir de polinom çözüyorum yine. Föyün bitmesine az kaldı en azından polinom kısmının. Biraz bunları biraz daha çözüp sonra biraz fiziğe yoğunlaşacağım. Dün zaten bahsetmiştim fiziğe yoğunlaşmak istediğimi.
Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.
Günaydın. Şimdi hızlıca paragrafımı çözdüm. Ama Limit'in kitabı aşırı zorladı. O yüzden çok yavaş çözdüm. Biraz moralim bozuldu. 21 soru falan çözdüm. Burayı bitirmiş oldum. Öyle. Şimdi ne yapacağımdan biraz bahsedeyim. Problemimi çözmeyeceğim. Çünkü bugün dershanede bu kitaba başlayacağız. Buradan zaten problem çözeriz. O yüzden tamamlamam gerekirse 20'ye yine evde tamamlarım. O yüzden <laughs> problemi çözmedim. Bu kadar basit. Saatlerimiz 11.35 geçiyor. Ben 12.30 gibi evden çıkacağım. Şimdi ben hazırlandım. Şöyle biraz böyle giyindim. Hemen montumu giyip ceketimi giyip çıkacağım. Dershaneye gideceğim ama dershaneye gitmeden bir yolda el kart doldurmam gerekiyor. Öyle yani dershaneye gideceğim. Dershaneye gittiğimde bir 40 dakikalık etütüm var. Sonrasında dersim var. 3 ders matematik göreceğim arka arkaya. TYT problemleri işleyeceğiz. Geldim tekrardan. Bakın. Şimdi biraz böyle çilekle oturuyoruz. Aslında yemek alacaktım gelirken marketten falan ama hava buz gibiydi. Yani şu an ellerim o kadar uyuştu ki soğuktan. O yüzden markete falan uğrayamadım. Direkt koştur koştur otobüsten inince eve geldim. Şimdi yemek yemem gerekiyor. Ya yemek yapacağız ya yemek sipariş edeceğiz. Üçünde de trigonometriden sorular çözdük. Bayağı böyle karma soru çözümü yaptık. Güzel oldu. Aynı zamanda da ben kendim kimyadan 71 soru falan çözdüm. Ya da 80'e yakın işte. TYT kimyadan çözdüm. Oradan bir 20 sorum falan kaldı. Akşam 9'a kadar birlikte yardıracağız. Ondan sonra zaten koçumla görüşmem var. Onları hallettikten sonra bu videoyu editleyeceğim. Bu haftanın videosu bitmiş olacak. Evet, şu anda saatlerimiz 9.30 oldu. Biz online görüşmemizi yaptık koçumla. Bugünü de şöyle biraz göstereyim size. Çok bir şey yapamadım. 20 paragraf çözdüm. Dershanede biraz trigonometri çözdük. Ardından kendim zaten dershaneden gelince bahsetmiştim. Atom ve periyodik sistemden çözdüm. Palme'nin kitabından, Round'dan 80 soru, onu 103'e tamamladım. Bitirdim oradan konuyu. İş güç enerji taraması çözdüm bir tane. Ardından da 40 dakika geometri çözdüm. Onun dışında çok bir şey yapamadım. Sabah 2 gündür geç kalkıyorum. O yüzden de çalışma saatlerim biraz düştü. Yarından itibaren bunu düzeltmem gerekiyor. Bu videoyu burada kapatacağız zaten. Bugün bu şekilde. Sadece bunu göstermek için açtım şu anda videoyu. İsterseniz şuradan bitirdiğimiz yeri bir çizelim. Çünkü bunları videoya saklıyorum. Hangi renk seçeceğim? Hadi tahmin edin şu anda. Tahmin, tahmin, tahmin bu. Doğru tahmin ettiyseniz yoruma yazın.
Herkese merhaba. Bugün Cuma. Beraber olduğumuz son gündeyiz. Ayın kaçı bugün? Ona da bakalım. 19 Kasım Cuma. Açıkçası biraz hüzünlendim. İlayda'nın kanalına sonunda misafir olduğum için fazlasıyla mutluyum. Ama şöyle bir durum var. Bizim konseptimiz çalışma günlüğüydü. Ama ben pek bunu çalışma günlüğü gibi yapamadım. Çünkü açıkçası benim açımdan böyle dolu dolu çalıştığım, normal tempoyla çalıştığım vesaire bir hafta değildi işte. Yani İlk defa bir tatilde işte aman sonuçta tatildeyiz diyebildim. <laughs> 12. sınıfta olması sanki biraz bunun bir böyle polemik gibi ama neyse. Ben de şöyle bir düşünce var. Yani ders çalışmayı seven bir insanım açıkçası. Ve ders çalışmak gerçekten istemiyorsanız ders çalışmanızın bir anlamı yok. Çünkü hani alıp o an çok iyi bildiğiniz bir konuyu dahi çözseniz size bir fayda sağlamıyor. Hatta bir moral düşüklüğü vesaire de sağlıyor bana kalırsa.
Nihayetinde hepimiz insanız. Bence yani o an yapmayı gerçekten istemediğimiz bir şey yapmamalıyız ve ben son bir haftadır böyleyim biraz. Kırılmakta olduğumu düşünmüyorum çünkü bu son bir haftanın öncesinde benim 2 hafta yazılı <laughs> haftam vardı. Bir hafta 4 tane denemeye girdik ve ben hepsinde olabildiğince kendime fazlasıyla zorlayarak ders çalıştım. Ya bu haftada benim hakkım olsun dedim açıkçası. Hem ailemle beraberim. Normalde ailemle beraber olmuyorum. Yani yurda gittiğimde ayda bir falan geliyorum. 2 günlüğüne o da. O yüzden bence bu haftayı böyle değerlendirmek güzeldi. Şey gibi düşünün, bunu diyete giriyorsunuz ve yemek yemediğiniz için kötü hissediyorsunuz ama yemek yerseniz de kötü hissedeceksiniz gibi bir durum oluyor. Yani ders çalışmayı bir süreliğine bırakmak. Anlatabildim umarım. Neyse. Eğer ki beni yeniden konuk olarak görmek isterseniz ki ben çok mutlu olurum. Ve bunu yorumlarda belirtirseniz bence dolu dolu bir ders çalışma günlüğü gelebilir. Çünkü ben haftadan itibaren yine son gaz böyle devam edeceğim pazartesiden itibaren. Yani bunu isteyerek yapacağım. Bu hafta dinlendiğim için gerçekten çok memnunum. Kendime bu dinlenmeyi başarabildiğim için tebrik ediyorum açıkçası. Çünkü 12. sınıf bir insanın dinlenebilmeyi başarması da bence çok büyük bir olay. Hani çünkü üstümüze bir baskı var, sürekli ders çalış, ders çalış, deneme çöz. Bir şeyler öğren. Sürekli böyle bir baskı var. Bu kadar baskının arasında dinlenebilmek de bence çok büyük bir başarı. Neyse, ben bugün şu an <laughs> video sınırımı, günlük video süremi aşıyorum. Sizle görüşmek, bu kanalda olmak gerçekten çok güzeldi. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Umarım tatiliniz sizin için de güzel geçmiştir. Umarım kötü geçmemiştir. Hani ders anlamında değil sadece. Biz öğrencilerin hayatı ne kadar böyle çok fazla ders odaklı da gözükse hayatımızda aslında dersten çok daha fazlası ve bazen kontrol edemediğimiz çok fazla şey yaşanabiliyor hayatta. Umarım o açıdan kötü bir hafta değildir sizin için. O zaman görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Videomuz bu kadardı. Umarım gerçekten severek izlemişsinizdir. Buradan Dilara'ya çok teşekkür ederim. Gerçekten çok zor bir dönemimde bana destek olmuş oldu. Umarım siz de gerçekten videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bence yoruma yazın. Ben de biraz Dilara'yı darlayayım. Okul varken ne kadar çekebilir bilmiyorum ama bence okula giden bir öğrencinin hayatını da merak edersiniz diye düşünüyorum. Tabii Dilara kabul ederse bu arada. Öyle yorumlarınızı beğenirse bence kabul eder. O yüzden yorumlarınızı eksik etmeyin siz de. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve küçücük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.